Milli Eğitim Bakanlığı olarak saygıdeğer hanımefendiyle hangi projeye başlarsak Allah bereketini veriyor ve çok hızlı bir şekilde bitiriyoruz. yirmi altı Ekim tarihinde Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesiyle başladık. İki ay gibi bir sürede rekor kırarak on altı bin üç yüz altmış bir tane kütüphane yaptık. Ve iki bin yirmi bir yılı sonu itibariyle göğsümüzü gere gere şunu söyledik. Türkiye'de eğitim sisteminde kütüphanesi olmayan okul yok. Dağda, Cizre'de, Silopi'de, Muğla'da, Fethiye'de, Marmaris'te, Avcılar'da neresi olursa olsun. Ve sadece bununla yetinmedik. yirmi sekiz milyon olan kitap sayısını bugün itibariyle altmış milyona çıkarttık. İnşallah yıl sonu itibariyle de yüz milyona çıkartacağız. Onun için çok teşekkür ediyorum efendim. Saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, biraz önce Sayın Bakanımız bahsetti. Son yirmi yıl tüm alanlarda engellerin kaldırıldığı bir dönemdi. Eğitimde de engellerin kaldırıldığı bir dönem oldu. Okullaşma oranlarında devasa bir seferberlik ilan edilerek okul öncesinden yüksek öğretime kadar tüm okullarda, okul kademelerinde okullaşma oranlarında çok ciddi oranda artış oldu. iki binli yıllarda beş yaştaki okullaşma oranı yüzde on birdi. Yani yüz çocuğumuzdan sadece on bir çocuğumuz zorunlu olmayan okul öncesi eğitime erişebiliyordu. Bugün bu oran yüzde doksan iki. Orta öğretimdeki okullaşma oranımız yüzde kırk dörttü. Bugün bu oran yüzde doksan. Yüksek öğretim de aynı şekilde. İkinci kritik olan şey, başörtüsüyle bağlantılı bir şekilde eğitime erişimle ilgili tüm engeller kaldırılmış oldu. Yani kılık kıyafetle ilgili engeller ortadan kaldırıldı. Bu yetmedi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında uygulamaya giren katsayı uygulamasının getirmiş olduğu yüksek öğretime erişim önündeki engeller kaldırıldı. Bu yetmedi. Özel eğitim öğrencilerimiz, engeli olan öğrenciler nerede olurlarsa olsunlar eğitime buluşmaları ile ilgili seferberlik ilan edildi. Ve şu anda dört yüz elli üç bin tane engeli olan çocuğumuz imkanı varsa bütünleştirme kaynaştırmada, imkanı sıkıntısı varsa özel eğitim uygulama okullarında, eğer süreyen hastalığı varsa evinde, hastanede eğitim alabilme imkanına sahip. Şimdi bu tüm eğitim önündeki erişim engelleri kaldırıldıktan sonra önümüze yeni bir hedef koyduk. Okul öncesi eğitim. Okul öncesi eğitim sadece okullar arası başarı farkını azaltan bir eğitim kademesi değil. Aynı zamanda çocuklarımızın sadece bilişsel becerileri değil, bilişsel olmayan becerilerinin de güçlendirilmesi anlamında çok kıymetli bir alan. Ve yine saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde üç bin yeni anaokul ve kırk bin yeni ana sınıfı aşmak üzere yola koyulduk.
üç bin rakamı çok rahat telaffuz edilebiliyor. Ama biz bu yola çıktığımız zaman tüm Türkiye'de iki bin sekiz yüz yetmiş iki tane bağımsız anaokulu vardı. Yani biz bir yılda bundan daha fazla anaokulu yapmak için yola çıktık. Ve bugün <clears throat> ve bugün bunun yüz elli tanesinin açılışını yapıyoruz. Geriye kalan iki bin sekiz yüz elli anaokulunun da yatırım programına dahil edilmesi, bütçelendirilmesiyle ilgili tüm süreçler tamamlandı. İnşallah hanımefendinin programına göre her ay yüz anaokulu açarak Türkiye'de bu anaokulları projesini tamamlamaya niyetliyiz. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan hem şahsım hem öğrenciler, tüm öğretmenlerimiz, eğitim camiamız adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Saygıdeğer hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Eğitimle ilgili tüm projelerde en büyük bizim yardımcımız. Özellikle bir konuda daha teşekkür etmem lazım. Bu okullaşma oranlarının artmasında biliyorsunuz bizim ülkemizde kız çocukların okullaşma oranını artırma hep problemdi. Hatta ideolojik olarak da kullanılıyordu. Ya muhafazakar kesim sanki kız çocuklarını eğitime eriştirmek istemiyorlarmış, eğitimden kaçırmak istiyorlarmış gibi bir algı da oluşturuluyordu. Hem okul yapılmıyordu hem de muhafazakar kesim suçlanıyordu, çocuklarını göndermiyor diye. İşte bu son on dokuz yılda orta öğretimde ve yüksek öğretimde kız çocukların okullaşma oranı erkek çocukların okullaşma oranını geçti.